Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Photoshop'ta degrade aracını anlatacağım. Degrade aracı arkadaşlar renk geçişlerini sağlar. Gördüğünüz gibi kısa yolu klavyemden G tuşuna basarak da degrade aracımı aktif hale getirebiliyorum. Resmimi üzerindeyken sağ mouse'umla sağa tıkladığım zaman arkadaşlar direkt degrade çeşitlerim aktif oluyor. Buradan dilediğim şekilde degrade araçlarından herhangi birini kullanabilirim. Buradan yapabildiğim gibi arkadaşlar, şu yine diğer araçlarımda olduğu gibi degrade aracıma ait özellikler mevcut şu kısımda, gördüğünüz kısımda. Buraya mouse'umla sol tıkladığım zaman arkadaşlar degrade düzenleyicisini açıp buradan dilediğim renkleri dilediğim şekilde degrade aracıma ekliyorum. Mesela ben şurada şunları anlatayım arkadaşlar. Burada degrade şu kısımda degrade araçlarıma ait isimler mevcut. Burada internetten indirmiş olduğumuz herhangi bir degradeyi buradan programımıza aktarabiliyoruz. İçe aktar deyip daha sonra şu resmimizde uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Bir diğeri de arkadaşlar mesela kendimiz de degrade üretebiliyoruz. Mesela ben şu renklerimi seçiyorum. Şu şekilde degrade aracımı seçiyorum. Şuraya tıkladığım zaman arkadaşlar burası kırmızı olsun istiyorum. Şuraya bir renk daha ekliyorum. Burası da işte mavi veya koyu mavi veya siyah olsun deyip siyah yapabiliyorum. Biraz daraltayım şuraları. Bunu yapıp arkadaşlar şuradan da ismini deneme diye kaydedip şuradan yeni degrade aracımı kaydedebiliyorum. Yani bu benim kendi üretmiş olduğum bir degrade oldu. Tabi bunu resmimde uygulayabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha net. Tabi şimdi biz degrade aracı tek başına kolay kolay kullanılmaz. Bir gökkuşağı rengi yaparken onda bile bir şeffaflık gerekir. Yani tek başına degrade aracı bence pek bir manası yok. Bunun için arkadaşlar yani bazı renklerin şeffaf olmasını isteriz. Bunun için opaklığı düşürebiliriz mesela. Ama opaklığı genel olarak düşürüyor. Şu opaklık kısmı arkadaşlar. Mesela resmin orijinaline geliyorum. Opaklığın genelini ben düşürdüm. %50 yaptım. Bakın dikkat edin. Bu sefer arka planda görünecek şekilde daha güzel, hoş bir resim meydana getiriyor. Tekrar resmimi orijinaline alıyorum arkadaşlar. Opaklığı %100 yapıyorum. Bu genel opaklık arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu genel opaklık. Şimdi yapacak olduğum opaklık ise sadece o resme ait. Mesela şu kısma ait opaklığı ben şimdi ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi ben bu opaklığı 53'e düşürdüm. Şu rengime ait opaklığı da yine 50'ye düşürdüm. Siyah rengime ait olan opaklığı %60'a çıkarttım. Buradan dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tabii ben arkadaşlar şunu yapacağım. Şu kuşların olduğu kısım biraz daha belirgin olacak. Diğer kısımlar ise opaklığı %100 olacak. Yani gözüksün istemiyorum ben. Şunu %100 yapayım. Bunun için bunu da %100 yapalım. Tabii denk getir biraz açık olsun. Denk getirmemiz lazım. Bunu da arkadaşlar, bu zaten %100. Bu da yeterli. Bunu da düşürmemiz lazım. %40-50 arası. Tamam diyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Sadece kuşlarım aktif olsun diyorum. Gördüğünüz gibi şuraları %100'dü opaklık. Yani hiçbir şekilde gözükmeyecek. Şuralar da öyle. Biraz daha belirgin olacak şekilde kuşlarım belirgin olsun diye ve degrade aracım ben bu şekilde ayarladım. Tabi biraz daha opaklığı düşürebilir miyim? Şuradan gelirim arkadaşlar. Mesela şunu çok daha net yapabilirim. Bunları biraz daha düşüreyim. Tekrar resmimin orijinaline geliyorum. Tekrar seçiyorum arkadaşlar. Bakın biraz daha net. Gördüğünüz gibi tam papağanları tam görüntüleyebilecek şekilde degrade aracımı aldım. Şimdi arkadaşlar bir diğer özelliğim de burada şunu anlatalım. Parazit. Parazit de arkadaşlar yine renk seçeneğiyle alakalı. Burada RGB modlarımız var arkadaşlar. Burada RGB modlarıyla dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Farklı bir şekilde efektler verebilirsiniz. Tabii şu kabalı kısmı arkadaşlar renk çeşidiyle alakalı demek. Mesela bakın %50 iken ben tamama tıklıyorum. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. %50 iken renk çeşidi bu kadar. Gördüğünüz gibi. %100 yaptığım zaman arkadaşlar bunu renk çeşidi biraz daha fazla olacak. Bakın dikkat edin. Gördüğünüz gibi biraz daha az öncekinden biraz daha fazla renk çeşidi oldu. Tabi bunu nerelerde kullanırsınız artık o size kalmış bir şey. Genelde biz kesintisiz modda kullanacağız arkadaşlar. Şimdi diğer özelliklerime bakayım arkadaşlar. Şu özelliğim mümkün olduğunca iki resim, iki renk daha doğrusu iki renk oluşturuyor. Bakın dikkat edin. Tabi biz degrade aracımızı değiştirmemiz lazım. Degrade aracını değiştirmeden farklı bir şey beklemeyin. Bakın arkadaşlar, renklerim genelde şöylelemesine geliyor. Bir rengim şurada, diğeri şurada, diğeri de burada olacak şekilde biraz daha soluk bir şekilde oluyor.
Şimdi arkadaşlar tabi opaklığı biraz düşürelim. Daha belirgin olsun resimlerimiz. Bu özelliğim de arkadaşlar merkezden etrafına doğru yuvarlak oval bir şekilde degrade aracımı yapacaktır. Dikkat edin. Biraz daha iç kısım, tabi opaklığı düşürdüğüm için oval bir şekilde, bakın dikkat edin şöyle. Zaten şurada da belirgin. Burada da 3 çeşit renk olacaktır arkadaşlar. Bakın ben yine şöyle yapıyorum. Tabi bunu anlamanız için %100 yapmam gerekecek. O yüzden şöyle yapsam daha uygun olacak. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir farklı renk. Burada da farklı renk. Degrade aracımı genelde mavi yaptığım için şu an size iki renkmiş gibi biri koyu biri açık mavi şeklinde gözüküyor. Ama şu kısımdakiyle şuralar ayrıdır. Diğer aracım da arkadaşlar zaten 3 renk olacak. Ben yine farklı bir renk seçeyim. İşte pembe, pembeler uygun mudur? Şu rengimi seçiyorum. Şu degrade aracımı seçiyorum ve şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şurada bir tane, şu iki, şurada 3 tane olmak üzere renklerim üst üste binmiş halde. Bu da arkadaşlar yine orta kısımda oval bir şekilde, köşegenler uzanacak bir şekilde degrade aracımı kullanacağım. Bakın dikkat ettiyseniz şurada artı şeklinde merkez şurası. Şurada renk değişiyor. Bu da farklı bir şekil olarak degrade aracımı yapıyor. Yani bunu opaklığı düşürürsek daha güzel bir efekt görebiliriz arkadaşlar. Şöyle mesela şurayı, papağanı merkeze alırsınız. Veya merkeze almak istediğiniz şeyi, nesneyi ona göre ayarlarsınız. Arkadaşlar burada degrade aracıma ait modlar bulunmakta. Ben şunu seçeyim. Daha doğrusu şunu seçeyim. Bu da artık koyulaştır, işte daha koyu renk. Hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Burada birkaç tanesinin örneğini uygulayacağım. Gördüğünüz gibi daha koyu renk, daha farklı bir mod. İşte renk soldurma. Yine ortadan başlıyorum, merkezden başlıyorum. Gördüğünüz gibi daha farklı bir modda işte resmimi ayarladı. Canlı ışık. Bu da gördüğünüz gibi biraz daha canlı. Tabii pembe rengini seçtiğimiz için degrade aracını bu türden bir efekt verdi. Şimdi şunu %100 yapıyorum arkadaşlar. Şurada tersine çevir, renk taklidi ve transparanlık var. Tersine çevir demek ne demek arkadaşlar? Tersine çevir demek degrade aracımın, bakın ben şöyle yapayım. %100'ü aldım opaklığı. Bakın bir dakika, şu modu da normale çekeyim. Böyle daha net anlaşılacak.
Bakın arkadaşlar, şu iç kısımdaki rengim beyaz, dışarıya doğru pembe. Tersine çevir dediğim zaman tam tersi olacaktır. İç kısımdaki kısım rengim pembe, dışa doğru beyazlayacaktır. Gördüğünüz gibi. Tersine çevir de bu özelliktedir arkadaşlar. Transparanlık da zaten bildiğiniz gibi resmimi şöyle sola çektiğim zaman şu kısımda renk türleri verecektir arkadaşlar. Şurada şu transparanlıktır. Tabii siz onun renklerini ayarlayabilirsiniz. Degrade aracım da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.